Garip bir duygu.
Ya ama baba yani neden bu kadar zaman beklediniz ki söylemek için?
Si. Yani biz baba baba diye gezerken hiç susmanız çok zalimceydi yani.
Haklısınız çocuklar, haklısınız da işte aslında biz size gerçeği söylemeyi çok istedik. İstedik de ama ve lakin
Evet, yani aslında çok aramızda konuştuk bunu, tartıştık da dedik ki hani karşımıza alalım, daha fazla üzmeyelim çocukları. Açıklayalım, itiraf edelim her şeyi dedik ama
E tamam ama madem böyle düşündünüz, neden söylemediniz?
yemedi.
Yemedi mi?
yani sıktı biraz ya.
Sıktı mı ne sıktı?
Yani şartlar diyelim ya.
Yani e, üvey annelerinizden tırstık, anladın mı? Tırstık.
Evet yani eğer gerçeği öğrenselerdi, yani sizin bizim oğlumuz olduğunu öğrenselerdi bizi önce oklava manyağı yaparlardı, sonra da sokağa atarlardı.
Neden ama yani bu gerçekten çok saçma. Yani sonuçta siz bizim annelerle, Nuriye anne ve Hacer anneyle evlenmeden önce bir gönül ilişkisi yaşadınız yani. Bu çok normal yani ondan sonra biz olmuşuz zaten. Bu çok normal bir şey.
E, evlenmeden önce herhangi bir, bir gönül ilişkisi yaşanabilir. Bunda sorun yok.
Evet.
Kazın ayağı öyle değil işte.
Ne?
Kazinen gibi. Ben anlamıyorum Zekeriya amca ya.
Tamam, kazın ayağı demeyelim, o zaman şöyle diyelim. Eşeğin sıpası...
Sıpası. Evet, e, sıpası. Yani bu hikayedeki eşekler biziz, işte siz de sıpalar oluyorsunuz oğlum yani.
Bir dakika ya. Suzan ablam benden büyük.
Veysi abi de benden büyük.
Heh.
Maalesef.
O.
Maalesef.
Yuh, yuh, yuh ya, yuh işte, yuh.
Yok yani bunu bir şey yapacağız bunu. Bunu bir gençlik hatası olarak değerlendireceğiz. Yani bazı şeyler insanın elinde olmuyor oğlum, öyle demeyin ya.
Gençliğim eyvah.
Eyvah. Yani şimdi anladınız mı niye bizim üvey annelerimize durumu söyleyemediğimizi?
Yani tamam. Anladık babacığım tamam.
Anladık. Yani
Elimizde değil ki.
anladık. Yani anladık. Ama merak etmeyin ha. Garip bir şey olmadığı sürece sizin sırrınız bizde saklı.
Tabii ki söylemeyiz yani olmaz öyle şey. Ama ben biraz üzüldüm be abi yani. Yıllar sonra biz babaları bulduk. Onda da sevinç bizim hep içte kaldı yani kalacak anladın mı?
Ya da yani şimdi zaten üvey analarınız bunu öğrendiğinde bizi sokağa atacaklar. E size de miras kalıyor. Oradan bize ateşleyeceğiniz maddi bir küçük şeyle, destekle e, biz belki de gideriz Roma'da bir mekan açarız, dükkan ya da ne bileyim bir hani Roma stadının önünde köfte ekmek satsak o bile olur ya. Biz de o aslanlar gibi ekmeğimizi çıkarırız oradan oğlum.
Söyle.
Babacığım.
Ee, baba, ee, bizim öyle bir miras falan yok.
Nasıl yok?
Hepsini biz uydurduk.
Ama ben uydurmadım, Çavi uydurdu. Ama ne yapalım yani, biz babaları bulmak için yaptık bunu.
Ee, si uydurduk ama çok iyi uydurmuşuz ha. Bak bulduk babaları.
Aferin sana kardeşim. Yani senin sahtekarlık bu sefer işe yarar. İyi misin baba?
Babacığım, ha dondu bu. Babacığım, baba.
Gel buraya. Yakala Arif şunları, koş. Koş.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.